Merhaba sevgili dinleyenler, Amor Forex Araştırma Departmanı olarak yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu haftaya ilişkin önemli gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. on yedi Mayıs Pazartesi günü Çin'den sanayi üretimi rakamları gelecek. Çin yuanı ile ilgili enstrümanları etkileyebilecek bir veri. Avrupa'dan ve Amerika'dan çok önem derecesi yüksek bir veri akışı yok. Sadece F O M C üyelerinin konuşmaları olacak Amerika tarafında. Bu da dolarla ilgili enstrümanlara etki edebilir. on sekiz Mayıs Salı gününe bakacak olursak Japonya'dan birinci çeyrek büyüme rakamları gelecek. Japon yeni ile ilgili enstrümanlarda hareketlilik yaratabilir. Daha sonra Avustralya'dan para politikası toplantı tutanakları açıklanacak. İki hafta önce yapılan para politikasının toplantı tutanaklarını göreceğiz. Avustralya doları üzerinde etki edebilir. İngiltere'den istihdam değişikliği ve işsizlik oranı verisi gelecek. Sterlinle ilgili enstrümanlarda etki edebilecek bir veri. Euro bölgesinden yine birinci çeyrek büyüme rakamını göreceğiz. Euro ile ilgili enstrümanlarda hareketlilik yaratabilir. Amerika tarafında yine önem derecesi yüksek bir veri akışı yok. Sadece Amerikan Petrol Enstitüsü tarafından açıklanan özel sektör dediğimiz ham petrol stok rakamları açıklanacak. Bu da petrol ve türevlerine etki edebilir. on dokuz Mayıs Çarşamba gününe gelecek olursak Türkiye'de resmi tatil, piyasalar kapalı olacak. İngiltere'den üretici fiyat endeksi ve tüketici fiyat endeksi dediğimiz üfe tüfe rakamları açıklanacak. E, sterlinle ilgili enstrümanlara etki edebilir. Aslında on dokuz Mayıs Çarşamba günü Avrupa tarafında e, biraz daha enflasyon günü olarak söyleyebiliriz. Euro bölgesinden yine enflasyon rakamı gelecek. Daha sonra Kanada'dan enflasyon rakamları gelecek. Bunlar hem Euro ile hem de Kanada doları ile ilgili enstrümanlarda etki edebilir. E, ham petrol stok rakamları açıklanacak. Her hafta açıklanan Amerikan e, özel sektörün değil artık devletin rakamları çarşamba günü açıklanmış oluyor. Petrol stok rakamlarını göreceğiz. Daha sonra e, en son yapılan F O M C toplantısının tutanakları açıklanacak. Bunu da görmüş olacağız. Bu da yine dolara etki edebilir. yirmi Mayıs Perşembe gününe bakacak olursak Avustralya'dan istihdam değişikliği ve işsizlik oranı verisi gelecek. Bu da yine Avustralya doları üzerindeki enstrümanlara etki edebilir. Çin'den faiz rakamı gelecek. Çin yuanı ile ilgili enstrümanlar da yine hareketlilik yaratabilir. Euro bölgesinden Almanya üfe rakamı gelecek, üretici fiyat endeksi. O da Euro ile ilgili enstrümanları etki edebilir. Daha sonra haftalık bazda açıklanan Amerika'dan işsizlik haklarından yararlanma başvurusu verisi gelecek ve Philadelphia Fed imalat endeksi rakamları gelecek. Bunlar da dolar üzerindeki e, hareketliliği, fiyatlandırmaları biraz daha etkileyecek e, veri akışları. Haftanın son işlem gününe bakacak olursak yirmi bir Mayıs Cuma günü İngiltere'den perakende satışları verisi gelecek. Euro bölgesinden Almanya imalat ve hizmet P M I verisi gelecek. Çarşamba günü enflasyon günü dedik. Cuma günü de Avrupa için biraz daha P M I günü diyebiliriz. İngiltere'den yine imalat ve P M I rakamları gelecek. Kanada'dan perakende satışlar verisi var. Kanada doları ile ilgili enstrümanları etkileyebilir. Amerika'dan da yine hem üretim hem de hizmet sektörünün P M I rakamları gelecek. Bu da dolarla ilgili enstrümanlarda hareketlilik yaratabilir. Teknik konuya gelecek olursak Euro dolarda bir yirmi bir seviyesi hala önemini koruyor. bir yirmi bir seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif fiyatlamanın devamını bekliyoruz. Yukarıda bir yirmi iki kırk ilk, e, direnç seviyemiz. İkinci direnç seviyemiz bir yirmi üç altmış. Son direnç seviyemiz bir yirmi beşlere doğru bir fiyatlamada görebiliriz. Olası geri çekilmelerde bir yirmi bir seviyesi kırılırsa bir on dokuz altmış desteği var. İkinci destek seviyemiz bir on yedi yetmiş beş ve bir on altı elli seviyesine kadar bir geri çekilmede görebiliriz. Buralara kadar bir salınım da yapabilir. Sterlin dolarla ilgili konuşacak olursak sterlin dolarda bir kırk bir elli seviyesi önemini koruyor. bir kırk bir elli seviyesi aşılırsa yukarı yönlü hareketler biraz daha hız kazanabilir. Olası yükselişlerde bir kırk üç altmış, bir kırk beş ve bir kırk altı seksen seviyesine kadar bir atak yapma potansiyeline sahip. Geri çekilmelerde bir kırk bir ellinin altında kalmaya devam edebilirse bir otuz dokuz yetmiş, bir otuz sekiz altmış ve bir otuz yedi elli seviyesine kadar bir geri çekilmede gözlemleyebiliriz. Kıymetli madenlere bakacak olursak altında bin sekiz yüz yirmi beş seviyesi hala önemini koruyor. bin sekiz yüz yirmi beş seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece birinci direnç seviyemiz bin sekiz yüz elli beş, ikinci direnç seviyemiz bin sekiz yüz seksen ve bin dokuz yüz on seviyesine kadar bir atakta görebiliriz. Buralara kadar bir hareket etme potansiyeline sahip. Geri çekilmelerde bin sekiz yüz yirmi beş seviyesinin altında birinci destek seviyemiz bin yedi yüz doksan, ikinci destek seviyemiz bin yedi yüz altmış ve bin yedi yüz otuz beş seviyesine kadar bir geri çekilmede gözlemleyebiliriz. Gümüşle ilgili konuşacak olursak gümüş de yine yirmi yedi dolar önemini koruyor. yirmi yedi doların üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif fiyatlamanın devamını bekliyoruz. Olası yükselişlerde birinci direnç seviyemiz yirmi sekiz yirmi beş, ikinci direnç seviyemiz yirmi dokuz altmış ve otuz bir elli seviyesine kadar bir harekette gözlemleyebiliriz. Buralara kadar bir atak yapma potansiyeline sahip. yirmi yedi dolar kırılırsa aşağı yönlü fiyatlamalarda yirmi altı on birinci destek seviyemiz, yirmi beş yirmi ikinci destek seviyemiz ve yirmi üç seksen üçüncü destek seviyemiz olarak karşımıza çıkmakta. Endekslere bakacak olursak Alman borsası DAX otuzda on beş bin üç yüz on seviyesi hala önemini koruyor. on beş bin üç yüz on üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif fiyatlamalar görebiliriz. Birinci direnç seviyemiz on beş bin beş yüz, ikinci direnç seviyemiz on beş bin yedi yüz otuz ve on beş bin dokuz yüz altmış seviyesine kadar bir atak görebiliriz. Olası geri çekilmelerde on beş bin üç yüz on seviyesi kırılırsa on beş bin yüz birinci destek seviyemiz, on dört bin sekiz yüz yetmiş ikinci destek seviyemiz ve on dört bin altı yüz elli seviyesine kadar bir geri çekilmede gözlemleyebiliriz. Amerikan borsalarından Nasdaq'a bakacak olursak Nasdaq'ta on üç bin dört yüz otuz seviyesi kritik bir seviye. on üç bin dört yüz otuz seviyesinin üzerinde kalabilirse on üç bin altı yüz elli birinci direnç seviyemiz, on üç bin sekiz yüz ve on dört bin yüz seviyesine kadar bir atak yapma potansiyeline sahip. Olası geri çekilmelerde on üç bin dört yüz otuz seviyesi kırılırsa on üç bin iki yüz yirmi birinci destek seviyemiz, on üç bin elli ve on iki bin dokuz yüz seviyesine kadar bir geri çekilmede görebiliriz. Buralara kadar bir salınım da yapabilir. Dolar T L ile ilgili konuşacak olursak Dolar T L'de sekiz otuz beş hala önemini koruyor. sekiz otuz beş seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yeni rekorlar görmeye devam edebiliriz. Birinci direnç seviyemiz sekiz elli dört, ikinci direnç seviyemiz sekiz altmış yedi ve sekiz seksen seviyesine kadar bir atak yapma potansiyeline sahip. sekiz otuz beş seviyesinin altında birinci destek seviyemiz sekiz yirmi, ikinci destek seviyemiz sekiz sıfır beş ve yedi doksan seviyesine kadar bir geri çekilmede gözlemleyebiliriz. Petrollere bakacak olursak Brent petrolde altmış yedi altmış seviyesi önemini koruyor. altmış yedi altmış seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif fiyatlama görebiliriz. Birinci direnç seviyemiz altmış dokuz kırk, ikinci direnç seviyemiz yetmiş üç elli ve yetmiş altı dolara kadar bir hareket etme potansiyeline sahip. Geri çekilmelerde altmış yedi altmış seviyesi kırılırsa birinci destek seviyemiz altmış beş dolar, ikinci destek seviyemiz altmış iki altmış ve elli dokuz seksene doğru bir fiyatlamada görebiliriz. Olası geri çekimlerde buralara kadar bir salınımda gerçekleşebilir. Doğalgazla ilgili konuşacak olursak natürel gazda iki seksen beş hala önemli. iki seksen beşin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif fiyatlamanın devamını bekliyoruz. Birinci direnç seviyemiz üç seviyesi. Daha sonra üç on yedi ve üç otuz iki seviyesine kadar bir atak yapma potansiyeline sahip. Geri çekilmelerde iki seksen beş seviyesinin altında iki altmış birinci destek seviyemiz, iki otuz sekiz ikinci destek seviyemiz ve iki on dört seviyesine kadar bir salınımda gözlemleyebiliriz. Buralara kadar bir salınımda gerçekleştirebilir. Bakırla ilgili konuşacak olursak bakırda on bin üç yüz yirmi seviyesi önemini koruyor. on bin üç yüz yirmi seviyesi biraz daha kritik bir seviye. Bu seviyenin üzerine atabilirse on bin beş yüz on, on bin altı yüz kırk ve on bin yedi yüz seksenlere doğru bir fiyatlama görebiliriz. Geri çekilmelerde on bin üç yüz yirmi seviyesinin altında on bin yüz birinci destek seviyemiz, dokuz bin dokuz yüz yirmi ikinci destek seviyemiz ve dokuz bin yedi yüz seksen seviyesine kadar bir geri çekilmede gözlemleyebiliriz. Kripto tarafına bakacak olursak Bitcoin'de elli bin psikolojik seviyesi kırıldı. elli bin önemli bir seviye. elli bin seviyesinin üzerine atabilirse yukarı yönlü hareketlilikler biraz daha kendini gösterebilir. Birinci direnç seviyemiz elli yedi bin. İkinci direnç seviyemiz altmış bin yüz ve altmış beş binlere doğru bir fiyatlama gerçekleştirebilir. Geri çekilmelerde elli bin seviyesinin altında kalmaya devam edebildiği sürece birinci destek seviyemiz kırk altı bin yüz, ikinci destek seviyemiz kırk bin ve otuz yedi bin altı yüzlere doğru bir fiyatlamada görebiliriz. Buralara kadar bir geri çekilmede gerçekleştirebilir. Ee, bu haftanın öne çıkan gelişmelerini paylaştık. Yeni bir video ile daha karşınızda e, olmak üzere, görüşmek üzere. E, tüm yatırımcılarımıza Amor Forex ailesi olarak bol kazançlı, başarılı bir hafta diliyoruz. Yeni bir video ile daha görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.